Efendim adam birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş. Vallahi demiş herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş. Bakmış karşıda bir saat hep on ikide duruyor. Akreple yıl. Kimin saati demiş. Bu demiş Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep ya hep on ikide durur demiş. Onun için onu en başa koydum. Diğerlerini liderleri sormuş, onları da göstermiş. Oradaki görevli. Demiş ki birden aklına gelmiş. Ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Onun saati nerede? Onu merak ediyorum. Vallahi demiş onu Azrail aldı demiş. Cehennemde vantilatör olarak kullanıyor.
Canım size feda olsun. Yahu krediyle buğday satışları başlamıştır. Pulluk ve yedek parçaları da hizmetinize kira mukabili sunulmuştur.
Ekrana bakın değil mi? Bu adam çok komik.
Ve
<laughs>
Siktir.
Ulan tramvay sapı vardı. Tramvay sapı ne lan?
Hadi K K Tufan, hadi.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Dedem ya.
Yüksek Seçim Kurulu. Hakimler orada. Cesaret edip diktatör bozuntusuna arkadaş sen tarafsızlığını koruyacaksın diyemediler. Diyemediler. Koca koca hakimler. Diyemediler. E bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır.
O satı bütün vatanındır.
Konya edep diyarıdır. Biz onlara edebi öğreteceğiz. Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Laf etti bal.
Diyarıdır.
Nasıl yani ya?
E AK Parti logosu var, bu adam ittifak. <laughs>
Biz onlara edebi öğreteceğiz.
Hiç öylesine.
Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabaha.
Helal olsun ya, işte böyle siyasetçi lazım.
Mezarlıklara
Ben de ikinci sınıfta aynılarını diyordum.
fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yavaşım? Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var.
Şimdi siz bana dönüp diyorsunuz ki muhalefet yap, yapıyor musunuz diye. Ben size söyleyeyim. Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Devamlı konuşuyorlar. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları sökmek lazımdır.
Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Bunu da sırtımıza yıkıyorlar.
Biliyor musun fakir niye fakirdir dedim. Asım abi niye fakirdir söyle dedim. Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir dedi.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana a, söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Geldi.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Niye ağlıyorsun? Beni çok seviyormuş.
Kaç yıl önce bu? İnşallah oy veremiyordur, daha gelmemiştir.
He. <laughs> Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla.
Kedi.
Ağustos, Eylül, Ekim ayları.
Ben bu adama bayılıyordum ya. Bu adam niye gitti kanka? Ne dese yapıyordu, helal olsun. Dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak dedi, oldu. Enflasyon dünden daha kötü dedi, oldu. Ne dese yapıyor, helal olsun. Çok büyük adamdı be. Berat Albayrak be.
Vallahi adam helal olsun. Burası çok emelli.
Aylarında. Bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan. Niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan
Adam doları yedide tutuyordu. La adam doları yediye getirdi. <laughs> Nasıl tutuyordu?
yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah
Ay ya, dolar beşe düşmüş. Ne kadar iyi, helal olsun. Çok iyi bir ekonomi bakanısınız. Bizim bir paramız onların beş, yani onların beş parası bizim bir paramız ediyor. Biliyor ya.
eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa,
Ne? Ne alaka Omo, Tursil, Persil kim ya?
ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa yıkayacağım.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göt. Sayın Levent Göt.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Yok şuymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
Ya şu açıklama yüzünden Reddit'te bize nasıl dalga geçtiler ya. Diyorlar ki bir dolar kaç Allah ediyor falan. Tövbe aşağı sen affet ya Rabbi. Sırf bu açıklama yüzünden bize nasıl dalga geçtiler Reddit'te ya.
Yalan söylemem. Ben beş vakit namaz
Yok şuymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey.
Bir ton günaha girdik amına koyayım.
Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
Yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değil.
Dün reisin bir açıklamasını gördüm. Diyor ki pa- patates soğanı on beş yirmi lira yaptılar diyor. Ben buradan özür diliyorum arkadaşlar. Patates soğanı on beş yirmi lira yaptığım için. Geçen de şey dedi. Giresun'da fındığa zam getirecekmiş dedi. yirmi yıldır neredesiniz, niye getirmediniz dedi. Özür dilerim reis. Vallahi benim hatam. Doğru söylüyorsun. yirmi yıldır neredeyim ben? Benim getirmem gerekiyordu. Çok özür. Ben patates soğan fiyatlarını indiriyorum o zaman.
Ne oğlum? Koskoca reisi cumhur yalan söylüyor olabilir mi chat? Ben yaptım tabii ki.
Değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Saklı gizli bir şey değil ki bu. Seçim dönemi yaptığım bir iş de değil.
Helal olsun. Helal olsun. Ben her gün kılamıyorum.
Devlet aklına bir mesajımız var. Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Hasiktir diyoruz.
Bu kimdi ya? Ben bu adamı hatırlıyorum.
Hasiktir.
Ve sen benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde evlatlarıma
Hiç öylesine.
da haramdan bahsedecek kalitede evsafta da değilsin.
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız.
Yemin ederim Türkiye siyaseti. Bak baba yirmi yıl oldu. Yani ben hatırladığım kadarıyla kaç yıl olmuştur bilmiyorum. Baba üç şeyden oluşuyor. Türban, din, deney. Siz söyleyin. Ben gel geçen aklımdaydı, unuttum bak üçün. Ama türban, din, Atatürk he. Baba bu, işin komik yanı ne biliyor musunuz? Bu üç şey de siyasi bir şey değil. Hani yeter daha amına koyayım. Daha hala sene olmuş iki bin yirmi üç türban tartışıyorlar ya.
Barış, Barış, Barış.
Hadi K K Tufan, hadi.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi şu Cücük olarak nitelendirirsin.
Geri al, geri al.
İnanmayan gitsin saysın. dört milyar otuz dokuz milyon.
Evet. Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Nasıl adam değil canım?
Bizim chat bak, bu bizim chat. Amına koyayım bizim chat.
Şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani? Geri alınacak bir söz değil ki. Efendim ne anladınız adam dememden, ben anlayamadım yani. Hepsinin ayrı ayrı isimlerini sayamadığım için söyledim.
Yani hoşuma gitmeyen proje on beş Temmuz.
Nasıl?
Yani hoşuma gitmeyen proje on beş Temmuz.
Başımıza gelen ama beğenmediğimiz.
Sakaryalılar olarak bir ricam var efendim sizden. Atatürk ilkelerini sayabilecek misiniz efendim? Bir zahmet efendim. Bir sayarsanız çok memnun olacağız efendim.
Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Ve yaşa, yaşamak için üniter yapıyı linç etmeyi.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar.
G S üç sıfır. Kimle oynuyordu oğlum Galatasaray?
Karşılar
Mehmet Bey'e
linç
Ha ya bu amına.
et
Mehmet Bey'e tak yarın böylelikle gazeteler için
televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor.
Benim de bir püsküvitim olsa.
Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Bu eskiden siz bilmezsiniz chat. Eskiden bak YouTube'da yani şey meme diyoruz ya şu an. O zamanlar meme değil de yani yine meme de ünlü olan şeyler vardı. Mesela püskevit. Ondan sonra çipet pet, çipet pet pet. Ne şey vardı. Nereye sıçacaklar ya?
Caps değil, caps değil. Böyle ünlü olan videolar. Başka neler vardı? Ha şey, oğlum bak git ananı sikeyim. Nasıl ünlü olmuştu bir ara. Her filmde dizide aynısını yapıyorlardı. İğrenç duruyordu. <clears throat> Biz on yaşında mıyız Cibo? Lan yok o şey denir yani, yaşlılar şey der. Siz bilmezsiniz o zamanları. Öyle oğlum. Ciddi değil yani, lügat olarak.
Bizde niye yok diyor.
Peki göreviniz ne? Emekli kardeşlerim, göreviniz ne? Göreviniz namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Ben bunu istiyorum sizden.
Beydensiz, bey kanun tanımaz, ahlak bilmez.
Ben ben yaşlıyım oğlum, yirmi dört yaşındayım.
Bırak ya, otur. Daha söze başlamadı ya.
Ben buradan seslen... Hmm, dedem başa gelirseniz beni bir günlük meclis başkanı yapsanıza ne olur lan. He? Ben var ya orospu çocuğun çok eğleneceğimi düşünüyorum. Düşünsenize mesela AK Parti muhalefet, bak bir hayal edin. AK Parti muhalefete gelmiş, tamam mı? C H P kazanmış, dedem başta. Bir tane AK Partili çıkıyor, ciddi ciddi konuşuyor, ben şöyle yapıyorum. <laughs> Mikrofona şey yapıyorum. <laughs> Oğlum çok komik ama. Ben çok eğlenirim. Beni ne olur bir günlük ya.
Haydi hep birlikte.
Bir
Ne kadar güzel söylemiş ya. Şarkıcı olmayı düşündünüz mü hiç?
han bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Sesin güzelliğine bak ya. Reisim be.
Oy. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bu amacın ne kardeşim? Bir amacım yok.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana.